Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hızlı bir video olacak. Biliyorum 2 aydır video atmıyorum. Hepinizden çok özür dilerim. Zaten video atmayı sevmiyorum. Böyle de yüzünüze söylüyor gibi oldu ama neyse. Bugün bir Robux çekilişi yapacağım. 50 Robux çekilişi. Hem Robux çekilişi hem de bana dolandırıcı diyenlere inat bir video. Ya adama diyorum ki gel grubuma Robux'unu atayım diyorum, bir yarışma yapıyorum, kazanıyor. Gel grubuma Robux'u atayım diyorum. Sonra bana dolandırıcısın diyor, şifremi isteyeceksin. İstersen verme diyorum, gelmiyor. Kendisi bilir, kendisi kaybeder. Öncelikle size nasıl Robux attığımı göstereyim. Bu değil, bir dakika. Şuradan 25 Robux'um var, görüyorsunuz. En üsttekine tıklıyoruz. Şuradan bunu seç işte. Buradan ödemeler, tek seferlik ödeme. Burada telefonu dik çevirmek zorundayım. Bakın grubumda 199 Robux varmış. Hemen kendi adımı gireyim. Tamamdır. 199. Kendime bir 9 atayım. 1 atayım ya, 1. Benim ihtiyacım yok zaten. 25'te ana sayfaya dönelim. 26 oldu. Böyle arkadaşlar. Hemen hızlıca şartları söyleyeyim. Kanalıma abone olmak, videoya like atmak, en az bir kişiyle paylaşmak bu videoyu. Ya Discord'da olsun, WhatsApp'ta olsun, Instagram'da, keyfinize göre en az bir kişiyle paylaşmak. Bir de yorumlara ünlem katılıyorum yazmak. Spam atmayın, spam atanları almıyorum. Bir de YouTube abonelikleriniz açık olacak işte. Onu da YouTube'dan bakarak yaparsınız gizlilikten. YouTube abonelikleriniz açık olacak. Sonra ben size çekilişi alacağım. Çekiliş çekerken de zaten bir video çekeceğim. Neyse, hadi görüşürüz, bay bay.